Arkadaşlar herkese merhaba. Biz bugün üniversitemize yeni gelen öğrenciler için okulumuz ve kulübümüzü tanıtmak için buradayız. Ben Ceyda, Eskişehir'de üçüncü yılım, Bolu'dan geliyorum.
Ben de Kerem, Eskişehirliyim. Üniversitede benim de üçüncü yılım. Biz üniversiteye gelirken kafamızda birçok soru işareti vardı ama bu soru işaretlerini giderebilecek hiçbir yer bulamamıştık. Siz bu soru işaretlerini giderebilin diye biz böyle video çekmeye karar verdik. İstersen okul hayatından başlayalım Ceyda.
Öncelikle e, üniversitenin öğrencilere sağladığı pek çok imkan var. Anadolu Üniversitesi Türkiye'nin en zengin üniversitelerinden biri olduğu için diğer üniversitelere göre daha fazla öğrenci hibeyle Erasmus'a gönderebiliyor. Aynı zamanda öğrencilerine sınavsız ikinci bir üniversite okuma fırsatı sağlıyor.
Aynı zamanda üniversite içinde birçok spor kulübü aktif turnuvalarda yer gösteriyor. Ve öğrencilerin bu spor dallarında başarılı olabilmesi için birçok maddi ve manevi desteği de esirgemiyor.
Ben biraz okulumuzun konumunun faydalarından da bahsetmek istiyorum. Mesela iki saat bir aram olduğunda bile rahatlıkla eve gidip gelebiliyorum.
Ben bazen eve gidip uyuyorum bile.
<laughs> E, zaten eve gitmeye üşenirseniz bile okulun içinde vakit geçirebileceğiniz pek çok kafeler, spor alanları ve şu an oturduğumuz gibi birçok alan var.
Okulun içerisinde sinema ve tiyatro da var. Ama bu aktiviteleri tek başıma yaparım diye çekinmeyin. Çünkü okulun aktif birçok kulübü var ve bu kulüplere katılarak arkadaş edinebilirsiniz.
Mesela ben Eskişehir'e kimseyi tanımadan geldim ve Eskişehir'e alışmak için sosyal medya kulübüne katılmak benim için fazlasıyla yeterli oldu.
Sen kulübe nasıl katılmıştın?
Ee, şöyle oldu, okulun ilk haftası ders arasında sosyal medya kulübü standına denk geldim. Bana indirimlerden, e, arkadaş ortamından ve yaptıkları etkinliklerden bahsettiler. Bu etkinliklerin bir parçası olabileceğimi duyunca çok heyecanlandım ve katılmak istedim.
Ben de çok heyecanlanmıştım. Aynı zamanda çok zor olduğunu düşünüyordum. Ama bu zorlukların ekip olarak çalışarak nasıl kolay bir hale gelebileceğini görmüş oldum. Aynı zamanda ekip olarak çalışarak ve bu etkinliklerin içerisinde bulunarak da ilerideki hayatıma birçok fayda sağlayabileceğini gördüm.
Ben kulübün sağladığı bir diğer imkan olan indirimlerden de bahsetmek istiyorum. Eskişehir'de çoğu işletmede e, kulübümüzde özel indirimler olması ekonomimize de çok fayda sağlıyor.
İndirim demişken ben biraz da Eskişehir'in ekonomisinden bahsetmek istiyorum. Mesela biz genellikle yemekleri okulun yemekhanesinde yiyoruz. Ama bu yemekler öğün başı dokuz T L oluyor. Tabii iki gün önceden de rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Eğer rezervasyon yaptırırsanız öğün başı dokuz T L veriyoruz. Eğer rezervasyon yaptırmazsak da öğün başı elli beş T L veriyoruz.
Bu arada yemekler çok lezzetli. Yani dokuz T L'ye yiyebileceğiniz en güzel yemek. Ama yemekhanede yemem diyorsanız da üniversite dışında birçok işletmede de diğer şehirlere göre daha ucuza yemek yiyebilirsiniz.
Bu arada Eskişehir'de başka uygun olan şeylerden bir tanesi de ev kiraları. Öğrenciler genellikle evlerini bahçeli evler, Sütlüce, bağlar gibi yerlerden tutuyorlar. Onun dışında okulun içerisinde ve etrafında birçok yurt da bulunuyor. Öğrenciler genellikle aynı çevrede oturduğu için de yoldan geçerken de birbirleriyle karşılaşabiliyorlar. Mesela ben akşamları Casual'a giderken kimseyle haberleşmeden gidiyorum ve akşamları orada buluşabiliyorum.
E, ayrıca benim Eskişehir'in en sevdiğim yanlarından biri de para harcamadan Kanlıkavak'ta, Porsuk'ta ya da kampüs içinde saatlerce vakit geçirebileceğimiz birçok alanın olması.
Eskişehir demişken de gece hayatından bahsetmeden olmaz. Biliyorsunuz Eskişehir'de Barlar Sokağı var ve Barlar Sokağı'nda çok fazla öğrenci var. Her öğrenci kendine has mekanı bulabiliyor. Onun dışında bana sorarsanız Barlar Sokağı'nın eski tadı pek yok ama alkol fiyatları yine de hala çok uygun.
Ayrıca gece geç saatlere kadar dışarıda kalmaktan da çekinmeyin çünkü Eskişehir oldukça güvenli bir şehir. Ee, biz merak ettiklerinizi ve sorularınızı cevaplamaya çalıştık. Eğer başka sorularınız varsa bize Anadolu Üniversitesi sosyal medya hesabımızdan da ulaşabilirsiniz.
Dönem başladığında da üniversite içindeki standları size ailemizin bir parçası olmak için bekliyor olacağız.